En sevdiğin yeri okusana bana.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak gördün değil mi?
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Abi. Ya <laughs> bir, bir kızı etkilemek bu kadar mı kolay oldu ya? Lan bu ne?
Ama kolay mı? Kolay mı?
Kanka bir dakika bir dakika ya. Lan oğlum biz ne ara bu hale geldik ya? Önceden uğraşırdık, kıçımızı yırtardık kıza şiir okuyacağız diye. Adamdaki rahatlığa bak ya. Veriyor kitabı. En sevdiğin yeri okusana.
Allah aşkına bir yapsak ya.
Etkilenir miyim?
Allah aşkına bir yapalım ya şunu.
Tamam hadi.
Acaba etkilenecek misin yani? Çok merak ettim.
Etkilen.
Şimdi. En sevdiğim yeri... En sevdiğin yeri okusana.
Ya. Öküz. Aç da sen oku.
Şimdi.
Ne oldu? Oğlum ya yok öyle bir şey yok. Devam.
Mesela burası.
Mesela burası. Yok burası değil.
<laughs>
Yok burası da değil. Kitap bitti. Bu kızın en sevdiği yer neresi ya?
Hayır, benim anlamadığım bu kız, bu adam bu kitabı ezberlemiş mi abi?
Ha, bir de o var.
Ben bak kullan bak aslında ben dizileri nasıl izliyorum biliyor musun? Dizilerden böyle bir şeyler alayım, tamam mı? Onları kızlara yapıştırayım gitsin.
Yapıştır gitsin.
Tamam mı?
Hepimiz böyle.
Ha, al yapıştır, al yapıştır. Ama şimdi burada bunu yapmam için benim bu kitabı kaç sayfa Allah aşkına bu kitap ya? Ha, çok da değerli bir kitap ama yedi yüz yirmi dört sayfa mı ezberleyeceğim?
Ya arkadaş sen hayatında Kur'an'ı açıp okudun mu? altı yüz sayfa.
Ya tabii hepimiz.
Sen bunu mu okuyacaksın ya yedi yüz yirmi dört sayfa?
Abi
Ulan onu bunu bırak. Ezberleyeceğim bir de.
mümkün değil. Hayır hayır bak bak.
Lan bak sen...
Bir de ezberledin. Böldüm kusura bakma.
Ha.
Ezberledin. Ulan kız da bu kitap olacak da sen de evine gideceksin de oradan da açacaksın da okuyacaksın.
Ha. Kız yok.
Evet ya, kız yok.
Ha.
Böyle dizilerde hep kız var ama onu
Biz, yok sende yok şimdi.
bizde yok Allah'a şükür.
Tamam bizde var ama sende yok.
Allah'a şükür bizde yok.
Yok.
Yok. Ama çok zaten
Devam et. Devam et bir dakika.
Sevgili Bilge, bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım. Ya da son Buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda ve birçok söz yarım kalsaydı, birçok mesele çözüme bağlanamadan büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da.
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak
Şu sese bak bir sese.
Etkilendim.
Yazmak, anlatmak. Hadi şu kitaptan etkilen. Hadi benden etkilen de. Bir şeyler işte.
Etkilendim.
Etkileniyorsun değil mi?
Etkilendim.
Etkileniyorsun abi. İlker Kaleli yapınca oluyor, biz yapınca olmuyor.
Ben etkilendim yani.
Bizim zaten yazdığımız kızların evinde şey, Küçük Ayşe tatile çıktı kitabı oluyor.
Ha.
Ayşe'nin Ayşe'nin babaannesi.
Başka <laughs> abi ne alakası var?
Etkilenir misin böyle bir adamdan? Etkilenmiyorlar abi. Zaten bu dizinin çok enteresan yerleri de var aslında. Yani bu şeyler falan. Bu aslında polis. Diğerinin babası mafya.
Bunu daha bunun babası da milletvekili çıkıyor.
Mafyanın kızına. He, çok ileri bölümler.
He. He.
Doğru. Ben de oraya kadar gelemedim. Ben izliyorum onu.
Sen kaçıncı bölümdesin?
Üç, üç.
Tamam işte şey o çocuk da ölüyor mesela.
Hangi çocuk?
Bunun oğlu işte. Sen orayı ha görmedin mi onu da?
O tatlı Sinan.
Üzülmene gerek yok, yine diriliyor. Ben onu ö- ya bak ço- çocuk böyle bir doğum gününde böyle palyaço malyanço geldi.
Bravo ya. İzlememe gerek kalmadı.
Bir tane palyaçonun kafası attı, sıktı bu çocuğa. Çocuk öldü falan. İki gün sonra bir açtım yine yaşıyor.
Allah. İşte bazı şeyler oluyor. Ya oğlum.
İki, ikinci bir Polat Alemdar vakası oldu yani.
Ya ben şunu anlamıyorum bir de ya. İyileri vur.
Ha.
Ertesi gün bir şekilde şöyle bir de bak sahne şey gibi böyle. Hani gerçekten ölmüş gibi çekiliyor. Ondan sonra ha.
Ya ve ağlıyor ağlıyor böyle bir şeyler bir şeyler.
Ha onun fragmanını gördüm ben bir YouTube'da falan bu şey.
Ha.
Ama öldüğünü bilmiyordum. Ondan sonra e sen kötüyü vur abi, kötüyü omzundan vur, ah diyor, düşüyor ölüyor. Böyle bir böyle bir manyaklık var mı ya? Sen Polat Alemdar'ı kaç bölümdür öldüremedin? Kaç yıldır öldüremedin?
Ölmez ki o adam.
Ya kıytırık bitmedi.
Oğlum o ölse dizi biter. Ha bak bir, bir mantık.
Çakır Çakır öldü, bitmedi.
Bitmedi.
Neden bitmedi?
Memati öldü. Bitti mi dizi?
Memati'yi çok seviyordum ben ya.
Ya kanka sorma ya.
Sen asıl burada hadi geçtim Polat'ı şeyi de Zülfikar var. Zülfikar'ı biliyor musun?
Zülfikar ağa.
Yok be, o değil. Zülfikar burada böyle bıyıklı, jöleli saçlar.
Ha burada mı?
Burada burada. Ya küresel sarmaye bilmem ne.
Sarma niye?
<laughs> Küresel sarmaye.
Sarma. Karnım acıktı şu an.
Yemek sepetinde sarma getiriyorlar mıydı?
Galiba. Ya yemek sepeti de artık sarmıyor be kanka. Tamam ya o şey yaparız. Çok sorun değil o yani.
Anladım. Aslında güzel espriler ama işte. Bir yerden tutmuyor.
Esprinin güzelliğinden de ziyade mesela e, espriyi nerede yaptığın önemli.
Yeri, yerinden bak. Evet.
Yeri, yeri, yeri.
Ha, yerinden.
Yeri ve zamanı. Hani şimdi senin moralin bozuk olur, benim moralim bozuk olur. İkimiz de birbirimizi çekemeyiz. Kusura bakma, o gün gelme Özgür. Ben yok.
Eyvallah da yani şimdi espri de o konularda çok da şey yapmamak, kedi gözlerini de takip edersek kimsenin de hiçbir şey değil yapmadığına o şekilde karışmadığın kurban olduğum yarabbim Allah.
Karışmaz. Ya şimdi mesela bu Oğuz Atay'ın e, oyunlarla yaşayanlar.
Ben de onu diyordum işte ha.
Oyunlarla yaşayanlar diye bir kitap.
Oyunlarla yaşayanlar.
Abi adam hayatında böyle hani görmemiş ya bu adam. Bu adam görmemiş.
Ayda.
Ne oldu?
Oğuz Atay görmemiş olur mu ya?
Görmemiş kanka.
Abi görmemiş bir adam üç tane kitap yazar mı ya?
Şey ama görmemiş derken hani ilk doğduğunda beş sene gözler görmemiş.
Aa. Aa.
Tabii.
Aa.
Sonra işte doktor doktor gezmiyorlar falan filan böyle. Açıyorlar bunun gözleri de söylenmez de Özgün hani
E peki açalım bakalım ya. Bir sayfa açalım oyunlarla yaşayanlardan. Madem Poyraz'dan geldik. Burada da sü- sürekli Oğuz Atay albayım. Emel. Çok güzeldi. Yani çok içtendi demek istedim. Coşkun donuk bir sesle. Şimdi ne yapmalıyım? Emel, ne istersen. Seni dinlemek güzel. Saffet, çocukça bir büyüklük var sende. Coşkun, kendimi rez... Bir şey söyleyeceğim. Ya bunu dizilerde okuyorlar, güzel oluyor da biz yapınca olmuyor abi.
olmaz.
E kaç kişi etkilendi şimdi bundan? Ben bile etkilenmedim kendim.
Ben ben etkilendim.
Şahsen. Etkilenmedim.
Demek ki eksik olan bir şey var kanka. Belki de ses tonu. Aman üstad, sonu biraz karışık oldu galiba. Hiçbir şeyin sonunu iyi getiremem ben. Onu göstermek istedim. Çok güzeldi. Yani <laughs> çok içten de demek istedim. Şimdi ne yapmalıyım? Ne istersen. Seni dinlemek güzel. Çocukça bir büyüklük var sesinde. Şeklinde mesela. Hani
Fakat fark ettin mi? Aynı yeri ikimiz de farklı şekillerde okuduk.
okuduk.
Bence izleyicinin bu kitabı alıp okuması lazım. Bizden çok sağlıklı bilgiler çıkmayacak çünkü anladığım kadarıyla.
Yani zaten sanırım şey bu e, bir başladı. Kaçıncı basım olduğunu hatırlamıyorum da. E, bu bütün eserleri üç diye yayınlandı zaten.
Tabii canım, Amerika'da ilk çıktı zaten, dün çıktı bu kitap.
E,
Biz getirdik. Bizim bir tane arkadaşımız var. Sağ olsun Saffet getirdi.
zaten şey bir on sekiz tane baskısı yapıldı bunun. E, hani izleyiciler de hani okurlarsa bizim yani sonuçta bizim e, edebiyatımız bu. Güzel de bir dili var bence.
Peki Oğuzhan, oyunlarla yaşayanları bir üst sürüme yükseltmeliler mi?
Tabii efendim.
Ya oyunlarla yaşayanlar bir ile bir nokta iki arasında ne fark var?
Yani şey yani.
Hani ne, arayüzünde bir değişiklik.
Arayüzünde bir değişiklik şöyle var. Ee, bazı oyun hataları vardı. Onlar giderildi. Ee, bug'ları vardı oyunun. Onlar.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Çok iyi, çok iyi. Evet, doğru.
Ee, şimdi mesela giriş yapan kullanıcılar arasında bir chat'te sorun yaşanıyordu.
Ben çok inceleme fırsatı bulmadım da o yüzden.
Onlar falan güncellendi. Yamalar yapıldı bir- birkaç. Ee, ve hani şey okunduğunda da e, mesela Saffet, genç adam, kal, hani başlıklar vardır hani konuşucunun adı yazar. Mesela o okunduğunda iki tık oluyor, mavi oluyor mesela. Evet.
Aa, o özellik de geldi ha?
Geldi, geldi.
İyi yapmışlar ama. Gerçi bunlar şeyle yarışıyorlar. Ee, Oğuz Atay'la Cemal Süreyya biliyorsun, ikisi de gerçekten iyi roman yazan insanlar.
Roman
Deneme mi yazıyordu bunlar?
yani edebi eserler diyelim.
Edebi eserler diyelim. Şimdi Cemal Süreyya'yı da biliyorsun çok bunlar e, şeydi.
Cemal Sürya mı?
Süreyya. Onun y'si gitti. Ya'sı kaldı falan.
Falan.
Onları biliyorsun değil mi? Ya bunlar Tomris Uyar için Cevdet Anday'la iddiaya giriyorlar.
Yani bir, birkaç bir şey duydum.
Ondan sonra Ahmet Arif Süreyya'nın y'sini alıp bakkaldan iki onluk bozdurup o şekilde bir hikaye. Şu an tam hatırlayamıyorum.
Ha, e, tabii tabii tabii.
Yani boşlukları doldur ama o şekilde Süreyya, Oğuz Atay e, bu, bu hikayeyle Oğuz Atay'ın bir alakası yok ama Cemal Süreyya için çok dokunaklı bir hikaye.
Yok. Bir hikaye anlamlı anlamlı.
Buna eminim. Anlamlı. Çok fazla da saçmaladıysak artık yani ne kadar da saçmalanır bilemedim bu şu saatten sonra.
Neyse dediğim gibi kitap güzel aga. Alın okuyun.
E Poyraz diyorduk birader.
Onunla bir alakası konumuzun onunla bir alakası yok konumuzun.
Kurtlar Vadisi, Polat öldü, Mener Memati. Konumuz neydi?
Biz reklam yapıyoruz, kitabın reklamını.
Ha, kitabın reklamı. Oğuz Atay'ın okuyun ya. Ben de bunu okumaya çalışıyorum. Çalışıyorum yani şu an iyi yerlere geldim. Ama şunu bir çırpıda okursunuz.
E tabii canım bu hani şey bin metrobüse Söğütlü Çeşme'den Beylikdüzü son durak biter. Hatta ben e, Üsküdar'da e, Ayrılık Çeşmesi'nden Marmaray'la Kazlıçeşme'ye kadar bitirdim.
Sen neden Marmaray'la gidiyorsun Kazlıçeşme'ye?
Şey oldu ya, o iyi oldu. Aşağıdan tren
Oldu da oradan on dokuz M'ye binsen.
on dokuz M M Mecidiyeköy'e.
Ha. on dokuz S de olabilir, bilmiyorum. Orada bir otobüs var direkt Kazlıçeşme'ye gidiyor şeyden çıktıktan sonra. Ayrılık Çeşmesi'nden.
Ha, doğru doğru doğru. Ama ama bu belediye çalışmıyor mu?
Peki. Çalışmaz mı be?
Belediye çalışmıyor mu?
Tontikler ponçikler çalışmaz mı?
Ya o bizim Kadir Kadir Toptaş.
Çalışmasa biz nasıl şey yap? <laughs> Topkaş. Topkaş en sevdiğim. Dur bakayım. Mesaj mı gelmiş? Çok affedersiniz. Bir kız vardı, konuşuyordum. Ondan mesaj gelmiş. Ben bir şey yapayım ondan sonra şey yapayım.
Kız yok diyoruz.
Yok, sadece arkadaşız. Ne alakası var ya? Sen saçmaladın, farkında mısın? Ne ağzından çıkan da kulağın kız varmış. Kız ne ya? Kız ne? Hangi kız? Sen manyak mısın?
Sevi seviyor musunuz birbirinizi?
Hangi neyi seviyor muyuz? Kim seviyor ya? Hangi sevmek ne demek ki? Bir kere sevmek. Sevmek mesela nasıl bir şey? Sevmeyi tanımlar mısın bana? Hani sevmek böyle hani değil mi?
Yani yani böyle hani kelebek
Kesinlikle kelebek falan. Ee, kelebekli bir şey. Çay koyayım ben.
olur.
Çay koyayım.
Tamam tamam.
Makarna suyu koymuştum çünkü. Şey yapmıştım.
Olmadı çay yaparız.
Çay yaparız.
Olur olur tamam.
Şey yaparız.
Ben bekliyorum, buradayım ben.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ne oldu?
Makarnanın suyu şey olmuş ya. Suyu. Sen makarnanın şey olmuş.
Dibi tutmuş.
Dibi, dibi tutmuş. <clears throat> O topak topak oluyor karıştırmayınca.
Zeytinyağı dökseydin biraz.
Zeytinyağı dökemedim çünkü bu sene çok zeytin yapmadı. Bu sene Egeliler biraz üzgün.
Üzgün.
Bu sene böyle ağaçlar e, çok verimli değildi.
Yani.
Biliyorsun. E, fındık da zaten bu sene olmadı. Bu sene tarımdan yana bizim yüzümüz gülmedi.
Bunun da senin alakan ne?
Benim e, fındığı çok severim. Fındık ezmesi Fisko Birlik'ten alıyoruz biz.
Ha.
Reklam oldu mu? Reklam olduysa.
Onu keseriz biz.
Tamam.
Bipleriz.
E, Fisko Birlik'ten alıyoruz ve gayet güzel oluyor kahvaltılarda falan yiyorum.
Tabii tabii. Kahvaltılarda.
Kahvaltı. Tabii kahvaltı nereden geliyor sen biliyor musun?
Nereden? Kahve altı, kahvaltı.
Herkes öyle biliyor işte. Ya bu millete var ya, at bir taşı bir kuyuya kırk akıllı çıkaramazsın mantığında ilerliyoruz.
He.
Ya ne demek kahvaltı ya? Bir kere kahveden önce kahvaltı vardı birader. Bak kahveden önce bulunmuş bir şeye sen kahvenin adıyla bir şeyler veriyorsun.
Ha. O biraz saçma olmuş.
O biraz saçma değil mi? Ne, nasıl geliyor peki kahvaltı?
Nasıl geliyor?
Gidiyorsun Beşiktaş'a. Gidiyorsun, oturuyorsun bir yere, kahvaltı diyorsun, geliyor. Böyle geliyor. Yani isim olarak bilmiyorum. Genelde böyle geliyor.
Ha.
Hani
E ben de senin isim olarak biliyorum zannettim.
yo ben görsem tanırım.
Özgün. Özgün.
Görsem tanırım ama ismen çok aşina, benim isim hafızam biraz yok o yüzden.
Ha ha ha.
Doğum günlerini çok aklımda tutamıyorum ben. Yani şimdi sorsam bana şeyin doğum gününü, Magellan'ın doğum gününü.
Magellan kim?
Bu aa, şey yapan var ya, Ay'a çıkan. İlk Türk.
bin dokuz yüz seksen dokuzda.
Evet.
Ben de bak unutmuşum.
Masayla Ay'a çıktı.
Unuttum.
Neden masayla çıktı? Rakı yapacak orada.
Ha.
İlk rakı yapan benim diye demek için. Ama meğer Ay'a çıkmış da ona da Merkür demiş. Önce aslında buluyor Ay'ı, Merkür diyor.
Ayıya bak.
Aha Ay'ı. Daha sonra bunu şey buluyor. Marsiva Vespucci. Ondan sonra oraya Mars diyorlar. <laughs> Adamlar Ay'a çıkıyor, Mars diyor ya. Hala hala anlamış. Benim nasıl bir o şekilde oldu. Benim edebiyatım çok iyi değil o yüzden. Yani şey, matematik hafızam yok.
E, Ya kanka ayıptır söylemesi, oturduğundan beri belli zaten bu.
Nereden belli olsam?
Ot- oturuşundan bile bunu belli ediyorsun.
Nereden? Otursun mu?
Hiç edebi oturmuyorsun. Edep yok.
Aslında edep yok. Edep.
Adap yok.
Adap yok. Yok. Yok yok.
Fiz- fizik desen fiziğin de kötü değil mi? Kaç? Lisede kaç?
Ben şey yapamıyorum. Bu kaldıraçları yapamıyorum ya.
Ya belli, fizik kötü.
Kaldıraçlarda bir sorunum var.
Kötü fizik kötü.
Fizik kötü de o şekilde fizik değil.
Kötü.
Sen de şimdi fizikle fizik ayrı şeyler. O şekilde ayrı değil.
Şimdi bak, lisede biyolojin iyi olursa sağlığın sıhhatin iyi olur. Fizik dersin iyi olursa görüntün güzel olur.
Ciddi misin?
Matematik iyi olursa o çok alakalı bir şey değil.
Ya benim şeyim iyiydi. Milli güvenlik dersi.
Ne, ne oluyor şimdi sana?
Ne olmuş?
Nasıl güvenli güvenli yürüyorsun?
Of.
Ya
Evet. Çok da sers. Evet. Şu an bak sen deyince aklım insan sobhet nasıl geliştiriyor insanı? Ama fazlası zarar biliyor musun?
zarar.
Zarar.
Çok güven geliyor.
Çok yeter artık. Bıktım.
Mesela güneş sistemi dersi alıyorum ben bu sene. Çok iyi ders. Dersim çok iyi. Güneş hep bana vurur.
Arkandan.
Nereden istersen.
Nereden istersen.
Bakıyorum arkamdan vuruyor. Dönüyorum solumdan vuruyor.
Zekice.
Dönüyorum önümden vuruyor. Ben nasıl istersem öyle vuruyor.
Zekice. E peki akşam güneşi sidikliğe vurur, onu ne yapacağız?
Vurdurmuyorum ben akşamları.
Nasıl vurdurmuyorsun?
Vurdurmuyorum. Çıkmıyorum dışarıya. İlla, illa ki çıkmam gerekiyorsa şemsiye.
Evin içinde. Şemsiye neden bulunmuş biliyor musun? Afrika'da aslan saldırmasın diye.
Aa.
Tabii.
Neden?
Bilmiyorum.
Niye bulmuşlar?
Bilmiyorum.
Ne alakası var?
Ne bileyim ben.
Öyle mi bulunmuş?
Yo.
Kim dedi bunu?
Ben dedim.
Ne?
İşte delinin biri o böyle taşı atıyor.
Atıyor.
Hadi bakalım ispatla.
At yalanı sik inananı.
<laughs> Ee, çok da iyi oldu.
<laughs>
Haydi bakalım. Hadi selametle o zaman.
Oldu kanka. Nah sana nah. Lah. Siktir git. Amına kodumun. Gelmiş buraya oturuyor, oturdu yarım saattir muhabbet edeceğim diye. Yürü git.
Giderim. Bak giderim.
İşimiz var gücümüz var. Ders çalışacağım ben ya.
Bak giderim. Ama kapıyı bulamam diye korkuyorum. Bir göstersene kapıyı.
Kapı mı? Orada. Git, kapı orada. Terbiyesiz ya. Ne varmış telefon? Hoş geldin aşkıma.